Trafiğe çıkmak her gün yeni bir risk ve riskler almak anlamına geliyor maalesef. Hele ki İstanbul'da yaşıyorsanız kurallara uymayan sürücüler, e, beklenmedik kazalar ve belirsiz durumlar. Peki haklılığınızı nasıl kanıtlarsınız? D D P I N beş Dual çift kameralı dört K çözünürlüklü ve yapay zeka destekli bu araç içi kamera sistemi trafikte ve park halindeyken aracınızı akıllıca izliyor. Ön ve arka kamerayı kolayca monte edebiliyor, uygulamayı indiriyor ve yolculuğunuzu kaydetmeye başlıyorsunuz. Radar modülü sayesinde park halindeyken de aracınızı koruyor. Olası bir çarpma veya araca yaklaşma durumunda hemen kayda giriyor. Böylece aracınızı bir yere bıraktığınızda gözünüz arkada kalmamış oluyor. Cihazın yakaladığı tüm kayıtlarda uygulamasında küçük video dosyaları sayesinde ihtiyacınız olan anı hızlıca bulabiliyor ve delil olarak sunabiliyorsunuz. Daha pek çok detayı var. Tam videoda kanalda anlattım ama kısaca şunu söyleyebilirim. Güvenli bir sürüş için ve gece rahat bir uyku için D D P I N beş Dual gayet işe yarar bir araç kamerası olmuş. Eğer bu tür bir ürün arıyorsanız işinize yarayabilir.